Kehanet henüz tamamlanmamıştı. Ve kader Girit'in derinliklerinde büyüyen bir çocuğun ellerindeydi. Bebek Zeus mağaralarda periler tarafından büyütüldü. Dağların yankısında, göğün gürültüsünde. Kendi kaderini bekledi. Yıllar geçti ve Zeus geri döndü. Metis'in verdiği iksirle babası Kronos'a bir oyun oynadı. Kronos iksiri içti ve yuttuğu her şey birer birer geri döndü. Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon. Karanlığa hapsedilmiş tanrılar artık özgürlerdi ve gökyüzü çatladı. Toprak titredi. Titanlar Zeus'un öncülüğündeki tanrılara karşı savaşa girdi. Dağlar yürüdü, şimşekler kudurdu, denizler kabardı ve gökyüzü on yıl boyunca dinmeyen bir savaşın yankısıyla doldu. Titanomakhia. Kykloplar Zeus'a şimşeği verdi. Poseidon'a üç dişli mızrağı, Hades'e görünmezlik miğferini ve son darbe indi. Titanlar yere serildi. Savaş sona erdi. Yeni bir çağ başladı. Zeus gökyüzünü aldı. Poseidon denizleri, Hades ise yer altını. Ve Olimpos'un zirvesinde yeni tanrıların devri başladı. Ama her şey yine kaosla başlamıştı. Ve unutma, sessizlik bir son değil, yalnızca yeni bir hikayenin habercisidir. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.